Bugün Galata Business Center'ın YouTube çekimleri olacak. İlk çekim gibi bir şey diyebiliriz aslında. Daha fazla kamerayı tutamayacağım böyle. Elim dondu. Aşırı soğuk hava. Zaten bugün kar bekleniyormuş. Şimdi Galata Business Center'ın çekimlerine başlayacağız.
Başladı mı şu an?
Ha?
Başladı mı şu an?
Başladı başladı. Kendi kanalım için konuşuyorum şu an.
Pardon.
Begüm'le beraber çalışacağız YouTube kanalında. Tanıştırayım Begüm.
Merhaba, ben Begüm.
Çekimleri.
Heyecanlandım. İlk defa birinin vloguna konuk oluyorum.
<laughs> Aynen. Doğaçlama konuk. Aynı kamerayla aynı zamanda çekim yaptığımız için Galata Business Center'ın YouTube kanalına şu an tamamıyla videolar karışmış durumda. Şu an kendi vloguma ara veriyorum.
O da Noel Baba çikolatası bu kadar falandı.
Ya ay çok tatlı. Biz ne konuşuyoruz? <laughs> Ay Allah'ım. Artık başlayalım.
Okey, tamam. Merhabalar, Galata Business Center'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bundan sonraki videolarla bizle birlikte olacak. Böyle çok güzel gitmiştim. <laughs> Bundan sonraki videolarımızda Çağla ile birlikte olacağız.
Teşekkür ediyorum Begüm.
<laughs> Ama yine ben oraya bak.
Bundan sonraki videolarda Çağla.
Çağla ile birlikte olacağız.
Herkese merhaba, ben Çağla. Ben
Olmuyor.
<laughs> de Galata Business Center'ın kurucusu olan... Ben gene yanlış duruyorum ya. Burada video üreticisi olarak burada video üreticisi olarak çalışmaktayım. Kurucusu Umut Uçak'tan dinleyelim. Kestik ve kamera bir anda döndü. Evet, şimdi ikinci çekim alanındayız. Umut Bey'i bekliyoruz.
Devam edelim.
Nasıl görüntüler Begüm?
Buda ile konuş. Konuş Buda'yla.
Evet, Galata Business Center.
Buda senin her şeyin. Söyle Buda. Biraz daha sür.
Herhangi para,
Az geldi.
Az geliyor bana ya.
Ama şu adam da yani kariyerine baksana.
herhangi bir ücret almıyoruz Erdem.
Zoomladım iyice.
Üstüne döküldü azıcık. Şu an daha iyi, evet.
Ha, işe yaradı mı?
Aynen.
İşe yaradı mı?
Evet bence. Aydınlandın. <laughs>
Bugün sizinle Takalan
Sizin belki daha öncesi.
Ben niye buradan görmüyorum?
ve
Böyle mi yapacaksın? Ben yürüdük yürüdük. Ne diyeceğiz ki gelip sana?
Anlatın. <laughs> Dinliyoruz. Evet.
Ben şöyle mi geleyim?
Evet.
Işıklar kurmuşuz ama haberim yok.
Işıklar belli oluyor mu ki? Bu şey reklamları var ya. Domestos geliyor, evin içinden çekiyorlar. Aa, hoş geldin.
Hiç haberim yok ya.
<laughs> Ekipmanlar, her şey hazır.
Ben de burada. Hadi deneyelim o zaman, bir random çekelim.
Business'ta bulunan birkaç dergimizi sizlere göstermek istiyorum.
Sana ben kanal açacağım. <laughs> Gerçekten.
Bana hemen bir kanal açalım.
Acıyım rahatla.
Size Çağla'yı göstermek.
Çok çalıştı.
Odaklanıyor.
Çok çok çalıştı.
Odaklanıyor.
Çok yoruldu. O yüzden böyle oldu.
Merhabalar Umut Bey.
Şöyle döndüm. Ben iblis.
Ne işi var?
Basmıyor.
Geldin ya. Böyle duruyorsun, kapanıyorsun. Şöyle durman lazım.
Hayır, dön. Ama konuşuyorum ya, nasıl döneceğim?
Evet ama hayır şöyle. Hani kameraya doğru.
Ha, tamam. Okey.
Anladın mı? Onu demek istiyorum. Bir kere daha çekelim burayı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
O zaman şimdi kapatmadan bir soru ben sorayım. Bir dahaki videomuzun içeriği ne olacak?
Bir dahaki videomuzda ekibimizi tanıyacağız.
Öyle mi? Süper.
Coworking falan değil mi? Gidiyoruz.
Coworking videosu Çağla. Bunları kayda koyacak mısınız? Bence koyun.
Olabilir. Hayır şey değil miydi?
Tamam.
Hani coworking vesaire onlar değil miydi? Onları anlatacağımız detaylı bir şekilde. Sanal ofis.
Öyle mi?
Aha.
Tamam.
Bir dahaki videonun içeriğini biz de şu an henüz bilmiyoruz. Çektiğimiz zaman beraber göreceğiz.
<laughs> Zamanla karar vereceğim.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Esen kalın.
<laughs>
Görüşürüz.
Sen yine blogger tarzında.
Aynen şöyle kapatıyorum ya.
Aynen. Ben Instagram'a koyarım buradan.
Evet, fotoğraf çekimimizi bitirdik. Fotoğraf çekimi kafa gitti. Video çekimimizi bitirdik ama Begüm'ü kaybettik. Şu an fotoğraf çekimine geçtik.
Okey, biraz çekelim.
O kadar böyle yoruldum ki. Üst üste o kadar çok güldük ki birçok şeye.
Evet.
Kafa gitti artık.
Çok güzel burası. Gel.
Şunu çeksene sehpayı.
Ben bir tanesini getireceğim. Nerede çıkar?
Nasıl bir video çıktı acaba çok merak ediyorum.
Ben de çok çok merak ediyorum. Arkadan.
Burada şu an bizden başka kimsenin olmaması. Harbiden bugün ne kadar boş burası.
Bugün çok hoş gerçekten.
Normalde doludur. Bugün boş güne denk düştü. Biz çekim yapacağız diye herkes kaçtı herhalde.
Harbiden. Şunu kapatabiliyoruz mu? Harbiden.
İlk defa tütsü yakacağım şimdi. Yangın çıkıyormuş. Böyle mi olması <laughs> gerekiyordu? Yani yanık kokuyor.
Su döndük demek.
Hayır ya.
Evet.
Sence bir koklasana. Ne bileyim, hayatımda ilk defa tütsü yaktım. Eve geldim şimdi, Sinan yemek yapıyor.
Merhaba.
<laughs> Hep aynı şeyi yapma. Hep el sallayıp merhaba diyor.
Neler yaptım ben yokken?
Yaptın pası. Pası pası.
<laughs> Beyza'nın sergisine gideceğiz işte bir saat sonra. Orada da bir güzel videolar çekerim diye düşünüyorum. Bayağı yanıyor ha. Anlamadım ya. Çok beklediğim bir kokuyu vermedi. Beyza'nın bugün resim sergisi var. O yüzden çok heyecanlı. Ya bunun maddi yönünden çok manevi açıdan onun için çok özel bir şey. Bir yemek yiyelim, ondan sonra dinlenip çıkarız.
Try to fight it, but you can't even feel it. Try to deny it, but it's coming for someone you love. Not the wisest to deceive,
Öncelikle sevgili aileme, sevdiklerime, dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Bugün beni yalnız bırakmadınız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi sergiler. Kalabalık ama. Bayağı kalabalık.
'cause it believes that we're defeated. To our surprise, I believe that what's inside us will release us now.
Ne yapıyorsun?
Kendi vlogumun kapanışını yapmaya çalışıyorum. <laughs> Açıya bakıyorum. Bugün gene ikinci çekim için Galata Business Center'a geldim. Ve artık bu videoyu kapatıyorum. Zaten yeterince dolu bir gün oldu o gün. Hem çekimin kamera arkalarını gördünüz, hem de akşamında sergiye gittik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer videonun tam halini merak ediyorsanız Galata Business Center'ın YouTube sayfasını şuraya yazacağım. Oradan girip bakabilirsiniz. Tabii ben bunu yayınladığım zaman daha <laughs> o çektiğimiz video büyük ihtimal yayınlanmamış olacak ama siz yine de takip edin, yayınlandığında görmüş olursunuz. <laughs>
Ne oldu ya? Arada mı çıktı?
Problem değil, sorun yok. Çıkabilirsin.
Fotoğraf mı çekiyordun?
Yok yok, video.
Ha, kesersin beni artık. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Sorun yok, sorun yok. Sıkıntı yok.
Şaşırdım bir anda görünce kendimi.
<laughs> Ne oluyor? Evet, her yerden kamerayla çıkabilirim.
İnanamıyorum bu hayattan.
<laughs>
Serkan Bey, kameraları seversiniz.
Ben mi? Nerede kamera var?
Şu an az önce bir çekime girdiniz.
Ne zaman? Ne ara girdin?
Şu an hemen kapıdan çıkarken girdiniz.
Şimdi az önce.
Allah Allah. Şu anda girdi.
Olsun, doğal çekim. Tam bir hazır ofisin önünde herhalde <laughs> kamerayı açtım.
Yasin.
Gelen giden çok.
Koltuk.
Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.
And it can I'm not done. I just want me to.